Merhaba, günün öne çıkan haberleriyle karşınızdayız. Evrensel Haber nokta com'un derlediği önemli gelişmeler şimdi başlıyor. A B D sınırına devasa set, Washington'dan yasa dışı göç önlemi. Noem, Meksika sınırı yakınındaki Brownsville'de yaptığı açıklamada, İç Güvenlik Bakanlığı ile Gümrük ve Sınır Muhafazanın, su bariyerleri şeklinde sekiz yüz dört kilometreden fazla sınır bariyeri koyacağını söyledi. A B D, yasa dışı geçişleri önlemek için su yollarına sekiz yüz dört kilometreden fazla bariyer K O N U Ş L A N D I R A C A K iki yüz dokuz kilometreden fazla bariyerin yerleştirilmeye hazır olduğunu aktaran Noem, bunların yüz elli iki santimetre çapında ve dört virgül beş metre uzunlukta şamandıralardan oluştuğunu kaydetti. Noem, bu bariyerlerin, yasa dışı göçmenler, uyuşturucu ve insan kaçakçılarının nehir ve diğer su yollarını geçmesini çok daha fazla zorlaştıracağını belirtti. Trump'ın göçmen karşıtı kararları göreve başladığı gün imzaladığı başkanlık kararnamesiyle, Selefi Joe Biden döneminde getirilen çeşitlilik, eşitlik ve kapsayıcılık uygulamalarını kaldırma kararı alan A B D Başkanı Trump, daha sonra yasal yollarla göç etme imkanı tanıyan C B P bir uygulamasının da sonlandırıldığını duyurmuştu. Trump, ülkeye düzensiz giren suçlu göçmenlerin gözetim altında tutulması için Guantanamo Körfezi'nde otuz bin kişinin kalabileceği tesisin hazırlanması talimatını vermiş. A B D Savunma Bakanı Pete Hegseth, tesisin göçmenler için mükemmel bir alan olduğunu savunmuştu. TOGG'un iki bin yirmi altı fiyat listesi değişti. Türkiye'nin otomobili girişimi grubu, TOGG, iki bin yirmi altı yılının ilk fiyat güncellemesini duyurdu. Ocak ayı itibarıyla hem T on X hem de T on F modellerinin başlangıç fiyatlarına zam yapılırken, opsiyon paketlerinin fiyatlarında herhangi bir değişikliğe gidilmedi. Haberin devamı haberin devamı T on X fiyatı yükseldi. Aralık ayında bir milyon sekiz yüz altmış iki bin T L olan T on X başlangıç fiyatı, iki bin yirmi altı yılı itibarıyla bir milyon sekiz yüz yetmiş bin T L'ye yükseldi. T on X'in farklı menzil ve donanım seçenekleriyle fiyatlar şu şekilde şekillendi. V bir R W D standart menzil, üç yüz on dört kilometre, bir milyon sekiz yüz yetmiş bin T L. V bir R W D uzun menzil, beş yüz yirmi üç kilometre, iki milyon yüz seksen bin T L. V iki R W D uzun menzil, iki milyon üç yüz yetmiş bir bin T L. V iki dört mor, dört çarpı dört, üç milyon yüz yetmiş sekiz bin T L. T on F sedan modeli için yeni fiyatlar. TOGG'un sedan modeli T on F'te benzer bir fiyat artışı yaşandı. T on F'in başlangıç fiyatı bir milyon sekiz yüz yetmiş sekiz bin T L'den bir milyon sekiz yüz seksen altı bin T L'ye yükseldi. Sedan modeldeki fiyatlar şu şekilde sıralanıyor. V bir R W D standart menzil, üç yüz elli kilometre, bir milyon sekiz yüz seksen altı bin T L. V bir R W D uzun menzil, altı yüz yirmi üç kilometre.
iki milyon yüz doksan altı bin T L V iki R W D uzun menzil, iki milyon üç yüz yetmiş bir bin T L. Haberin devamı haberin devamı V iki dört mor, beş yüz yirmi üç kilometre, üç milyon yüz yetmiş sekiz bin T L. Opsiyon paketlerinde fiyat artışı yok. Ocak ayında opsiyon paketlerine herhangi bir fiyat artışı uygulanmadı. T on X modelinde opsiyonel paketler fiyatlarını şu şekilde korudu. Jantlar, kırk bin T L teknoloji ve konfor paketi, elli bin T L cam tavan ve Meridian Premium ses sistemi, altmış beş bin T L Obsidian tasarım paketi, V iki dört mor, yüz bin T L T on F modelinde ise opsiyonel paketlerin fiyatları değişmedi. Bunlar arasında kış ve akıllı destek paketleri, otuz bin T L teknoloji ve konfor paketi, kırk bin T L Meridian ses sistemi, elli bin T L renk ve tasarım odaklı opsiyonlar eski fiyatlarla sunulmaya devam ediyor. Thilo Kehrer'de sıkı pazarlık, Monaco rakamı yükseltti. Beşiktaş, savunma hattını güçlendirmek adına transfer çalışmalarını sürdürürken, rotasını Monaco'nun Alman stoperi Thilo Kehrer'e çevirdi. Siyah beyazlılar, daha önce Wolverhampton forması giyen Emmanuel Agbadou transferinde istediği sonucu alamayınca, yirmi dokuz yaşındaki tecrübeli savunmacıyı bir kez daha gündemine aldı. Dengeler değişti. Beşiktaş yönetimi, Kehrer için Monaco ile temaslarını sürdürürken öncelikli planın satın alma opsiyonlu kiralama olduğu öğrenildi. İlk aşamada opsiyon bedelinin on ila on iki milyon euro bandında şekillenebileceği belirtilmişti. Ancak Monaco'da yaşanan son gelişmeler dengeleri değiştirdi. Savunmada Kehrer'in partneri olan Muhammed Salisu'nun sakatlanarak sezonu kapatması, Alman futbolcunun kulüp içindeki önemini artırdı. Zemin aranıyor. Bu durum sonrası Fransız ekibinin beklentisini yükselttiği ve bonservis talebini on beş milyon euronun üzerine çıkardığı öğrenildi. Beşiktaş cephesi, mali şartları zorlamadan anlaşma zemini ararken, taraflar arasındaki pazarlıkların önümüzdeki günlerde netlik kazanması bekleniyor. Kehrer bu sezon Monaco formasıyla on sekiz maçta bin dört yüz otuz altı dakika süre aldı. Hangi maç hangi kanalda? T V rehberi. Trump'tan pişkin savunma, hem petrole çöktü hem de kurtarıcı rolüne soyundu. A B D Başkanı Donald Trump, askeri müdahalenin ardından ülkesinin Venezuela'nın yönetiminde söz sahibi olma girişiminin yıllarca devam edebileceğine işaret ederek, bunu bize zaman gösterecek, dedi. Trump, The New York Times, N Y T, gazetesine verdiği demeçte, ülkesinin üç Ocak'ta askeri müdahalede bulunduğu Venezuela'nın geleceğine ilişkin açıklamalarda bulundu. A B D'nin Venezuela'yı yönetmeye ve devasa rezervlerinden petrol çıkarmaya yıllarca devam etmesini beklediğini söyleyen Trump, Washington'ın ülkeyi doğrudan denetleme girişiminin ne kadar süreceği sorusuna Bunu bize zaman gösterecek, yanıtını verdi. Trump, Venezuela'yı çok karlı şekilde yeniden inşa edeceğini öne sürerek, petrolü kullanacağız ve petrol çıkaracağız, petrol fiyatlarını düşüreceğiz ve Venezuela'ya çok ihtiyaç duydukları parayı vereceğiz, dedi. Ülkede alıkonulan devlet başkanı Nicolas Maduro yönetimindeki eski yetkililerden oluşan geçici hükümetin de Washington ile işbirliği yaptığına işaret eden Trump, A B D'nin gerekli olduğunu düşündüğü her şeyi mevcut Caracas yönetiminden aldığını belirtti. Trump, Venezuela geçici devlet başkanı Delcy Rodriguez ile görüşüp görüşmediği ve ülkede seçimlerin ne zaman yapılabileceğine ilişkin sorulara yanıt vermedi. Öte yandan Trump, A B D Dışişleri Bakanı Marco Rubio'nun Rodriguez ve diğer geçiş hükümeti yetkilileriyle yakın temas içinde olduğunu kaydetti. Trump ayrıca, gelecekte Venezuela'ya seyahat etmek istediğini belirterek, sanırım bir noktada güvenli hale gelecek ifadesini kullandı. Şu an, oradaki Y Ö N E T I M L E çok I G E Ç I N I Y O R U Z, yaptırıma tabi tutulan petrolden, ülkesi için gelir elde etmeye başladığını öne süren Trump, Venezuela'daki geçici yönetimin A B D'ye otuz ila elli milyon varil petrol teslim edeceğine dair dün yaptığı açıklamasına değindi. Trump, söz konusu süreç için herhangi bir zaman dilimi belirtmeyerek petrol meselesinin biraz zaman alacağını öne sürdü. A B D güçlerini ülkeye konuşlandırmasına neyin yol açabileceği konusunda yorum yapmaktan kaçınan Trump, size bunu söylemek istemem, diye konuştu. Trump, Venezuela'nın ülkenin petrolüne erişimini engellemesi, Rus ve Çinli personeli sınır dışı etmeyi reddetmesi halinde A B D birliklerini ülkeye gönderip göndermeyeceği yönelik soruya ise şöyle yanıt verdi, bunu size söylemem. Bunu gerçekten size söylemek istemem ancak onlar bize çok saygı gösteriyorlar. Biliyorsunuz, şu an oradaki yönetimle çok iyi geçiniyoruz. Trump, operasyonun başarısız olacağından N D I Ş E L E N D I Trump, Kentucky eyaletinde bulunan askeri bir tesiste, Maduro ve eşi Cilia Flores'in yaşadığı yerleşkenin gerçeğe yakın bir kopyasının oluşturulmasındaki süreç dahil, Maduro'ya yönelik operasyonda yer alan güçlerin eğitimini takip ettiğini söyledi. Başkan Trump, Maduro'ya yönelik müdahalenin, eski A B D Başkanı Jimmy Carter döneminde yirmi dört Nisan bin dokuz yüz seksende İran'da rehin tutulan elli iki A B D'linin kurtarılması için yapılan başarısız operasyona benzer bir şekilde sonuçlanma ihtimaline yönelik endişesini dile getirdi. Operasyon ilerledikçe bunun eski A B D Başkanı Jimmy Carter'ın tüm yönetimini mahveden felaketine dönüşmesinden endişe ettiğini kaydeden Trump, Maduro'ya yönelik müdahale sürecine ilişkin, biliyorsunuz, Jimmy Carter gibi helikopterleri her yere çarpan birini görmediniz, eski A B D Başkanı Joe Biden'ın Afganistan felaketi gibi en basit manevrayı bile yapamadıkları bir duruma şahit olmadınız, ifadelerini kullandı. Ne olmuştu? Venezuela'nın başkenti Caracas'ta üç Ocak'ta yerel saatle iki civarında patlama ve uçak sesleri duyulmuştu. Venezuela yönetimi, patlamaların ardından A B D'yi ülkenin çeşitli bölgelerinde sivil ve askeri tesislere saldırı düzenlemekle suçlamıştı. A B D Başkanı Donald Trump, Venezuela Devlet Başkanı Maduro'ya karşı büyük çaplı bir saldırı düzenlendiğini, Maduro ve eşinin ülke dışına çıkarıldığını duyurmuştu. A B D Adalet Bakanı Pam Bondi de Maduro ve eşi Cilia Flores hakkında A B D'de suç duyurusunda bulunulduğunu, Maduro'ya uyuşturucu terörizmi, kokain kaçakçılığı, A B D'ye karşı makineli tüfek ve yıkıcı cihazlara sahip olma suçlamalarının yöneltildiğini açıklamıştı. Venezuela yönetimi, A B D'nin kınanması için uluslararası topluma çağrıda bulunmuş, bazı ülkeler saldırıyı eleştirirken açıklamalarıyla A B D'ye destek verenler de olmuştu. Sanki Dünya Savaşı'na hazırlık. Trump, bir virgül beş trilyon doları gözden çıkartalım. A B D Başkanı Donald Trump iki bin yirmi yedi yılındaki savunma bütçelerinin bir virgül beş trilyon olması gerektiğini bildirdi. iki bin yirmi yedi yılı savunma bütçesinde yüzde elli artış. A B D Başkanı Donald Trump, sanal medya hesabından yaptığı paylaşımda, Amerikan ordusunun bütçesine ilişkin açıklamada bulundu. Trump, senatörler, kongre üyeleri ve diğer siyasi temsilcilerle uzun ve zorlu müzakerelerin ardından, ülkemizin iyiliği için özellikle bu çok çalkantılı ve tehlikeli zamanlarda, iki bin yirmi yedi yılı askeri bütçemizin bir trilyon dolar değil, bir virgül beş trilyon dolar olması gerektiğine karar verdim, ifadelerini kullandı. Donald Trump neyin hazırlığında? Bütçe farkının gümrük tarifelerinden elde edilecek gelirlerden karşılanacağını belirten Trump, bu, uzun zamandır hak ettiğimiz, hayalimizdeki orduyu kurmamızı sağlayacak ve düşmanımız kim olursa olsun güvende olmamızı sağlayacaktır, dedi. Fenerbahçe transferi resmen açıkladı, Guendouzi'den dört virgül beş yıllık imza. Fenerbahçe, yirmi altı yaşındaki merkez orta saha oyuncusu Matteo Guendouzi'yi kadrosuna kattı. Fransız milli oyuncu kendisini dört virgül beş yıllığına sarı lacivert renklere bağlayan sözleşmeye imza attı. Kulüp binasında gerçekleştirilen imza töreninde yönetim kurulu üyesi Ertan Torunoğulları, Futbol A Ş, Yönetim Kurulu üyeleri Ömer Topbaş ve Turgay Terzi ile Sportif Direktör Devin Özek yer aldı.
Camiamızın hayal ettiği savaşan takımı kuracağız. İmzaların atılmasının ardından açıklamalarda bulunan yönetim kurulu üyesi Ertan Torunoğulları, sahada savaşan, maçta sonuna kadar mücadele eden, kaybettiğimizde dahi taraftarımızın alkışlayarak göndereceği bir takım yaratacağız, diyordu başkanımız. Onun temellerini atıyoruz, tüm yönetimdeki arkadaşlarımızla birlikte. Mateo'da inanıyoruz ki şampiyonlukta bu takımın bir parçası olacak ve çok katkısı olacak. Taraftarlarımız rahat olsunlar. Biz, başkanımızın çizdiği yolda gidiyoruz. Transferlerimiz yine olacak. Transfer sabır isteyen bir şeydir. Sabırla inşallah camiamızın hayal ettiği savaşan takımı kuracağız, dedi. Taraftarlar için her şeyini veren bir oyuncu, sportif direktör Devin Özek, Ocak ayında ve özellikle bu transfer döneminin en başında Mateo kalitesinde bir oyuncuyla sözleşme imzalamaktan büyük mutluluk duyuyoruz. O gerçek bir savaşçı, sahada kulüp, takım ve taraftarlar için her şeyini veren bir oyuncu. Üst düzey bir mantaliteye sahip. dört üst düzey ligde ve Fransa milli takımında kendisini kanıtladı. Önümüzdeki yıllarda bize çok şey katacağından eminiz. Hoş geldin Mateo, açıklamasında bulundu. Guendouzi, sabırsızlanıyorum. Yeni transfer Mateo Guendouzi ise, gerçekten çok gurur duyuyorum. Bugün burada olmaktan dolayı çok mutluyum. Burada olmayı çok istedim. Bu yüzden gerçekten çok mutluyum. Bu benim ve tüm ailem için büyük bir gün. Bu anın tadını çıkarıyorum. Umarım birlikte harika şeyler başaracağız. Öncelikle bu transferde emeği olan herkese teşekkür etmek istiyorum. Çünkü kolay bir süreç olmadı. Ben de ilk duyduğum andan itibaren buraya gelmeyi çok istedim ve geldim. Çok gururluyum ve Fenerbahçe dünyanın en büyük kulüplerinden biri, çok büyük bir tarihe sahip. Başkanımız da bana kulübümüzden, taraftarımızdan ve hedeflerimizden bahsetti. Burada olduğum için çok mutlu ve heyecanlıyım. Taraftarımızı ve yarattığı büyük atmosferi biliyorum. Onların önünde ilk maçıma çıkmak için sabırsızlanıyorum. Umarım hep birlikte burada zaferler, kupalar kazanırız. Taraftarlarımıza teşekkür etmek istiyorum. Çünkü sosyal medyada onlardan sevgi dolu birçok mesaj aldım. Şuna emin olsunlar ki, ben onlar için gerekirse sahada her şeyimi veririm. Ben her zaman böyle bir oyuncuyum. Umarım on iki yıl aradan sonra lig şampiyonluğunu birlikte kazanırız. Umarım taraftarımızla, takımımızla ve hocamızla birlikte hedeflerimize ulaşabiliriz. Şeklinde konuştu. Hangi maç hangi kanalda? T V rehberi. Göztepe, Domo'u bitiriyor. Sarı Kırmızılıların özellikle orta saha hattına genç ve potansiyelli bir takviye yapmak istediği öğrenildi. İzmir temsilcisinin, İngiltere Championship ekiplerinden Watford'da forma giyen yirmi bir yaşındaki Belçikalı merkez orta saha oyuncusu Pierre Dwomoh'u gündemine aldığı ifade edildi.
Fizik gücü, dinamizmi ve iki yönlü oyunu ile dikkat çeken genç futbolcunun, teknik heyetin raporları doğrultusunda transfer listesine eklendiği belirtildi. Watford ile olan sözleşmesi Haziran iki bin yirmi sekize kadar devam eden Dwomoh için Göztepe yönetiminin şartları zorladığı, satın alma opsiyonlu kiralama başta olmak üzere farklı formüller üzerinde durduğu gelen bilgiler arasında yer alıyor. Kiralık formülü olabilir, uzun vadeli kontratı nedeniyle transferin kolay olmayacağı, ancak İngiliz kulübünün oyuncunun gelişimi adına kiralama seçeneğine sıcak bakabileceği konuşuluyor. Sezonun ikinci yarısında Avrupa Kupaları hedefini sürdürmek isteyen Göztepe, genç ve gelecek vadeden isimlerle kadro derinliğini artırmayı planlıyor. Pierre Dwomoh transferinin önümüzdeki günlerde netlik kazanması beklenirken, Sarı Kırmızılı camia yönetimden gelecek resmi açıklamayı yakından takip ediyor. Sezon performansı bu sezon Watford forması ile Pierre Dwomoh bir maça çıktı. Hangi maç, hangi kanalda, T V rehberi. Özet, Real Madrid ezeli rakibi Atletico Madrid'i iki golle geçti. Adını finale yazdırdı. Real Madrid Atletico Madrid maç sonucu iki ila bir, yirmi üç bölü beş bin altı yüz sekiz Ocak iki bin yirmi altı maç bitti. Real Madrid, Atletico Madrid'i iki ila bir mağlup ederek adını finale yazdırdı. Paylaş seksen üçüncü dakika Atletico Madrid gole yaklaştı. Hancko'nun sol kanattan açtığı arka direğe ortasında Griezmann'ın volesi kaleci Courtois son anda uzaklaştırdı. Paylaş yetmiş dokuzuncu dakika Real Madrid gole yaklaştı. Atletico Madrid savunmasının top kaybında Rodrigo araya girdi ve bekletmeden çektiği şutta kaleci Oblak'ı geçemedi. Paylaş elli sekizinci dakika Atletico Madrid golü buldu. Giuliano Simeone'nin sağ kanattan açtığı ortayı arka direkte Sörloth kafa vuruşu ile topu filelere gönderdi. Fark bire indi. Paylaş elli beşinci dakika fark iki oldu. Valverde'nin savunma arkasına attığı pasta topla buluşan Rodrigo, ceza sahası içine girer girmez topu filelere göndermeyi başardı. Real Madrid iki ila sıfır önde. Paylaş elli üçüncü dakika Real Madrid tehlikeli geldi. Valverde'nin ceza sahası dışından çektiği şut out'a gitti. Paylaş kırk altıncı dakika ikinci yarı başladı. Hakem ikinci yarıyı başlattı. Paylaş kırk beşinci dakika ilk yarı sona erdi. Real Madrid, Valverde'nin attığı golle ilk yarıyı bir ila sıfır önde tamamladı. Paylaş kırkıncı dakika Atletico Madrid tehlikeli geldi. Baena'nın şutunda kaleci Courtois topu uzaklaştırdı. Seken topa Alvarez'in şutu savunmadan sekti, son olarak Gallagher'in şutu out'a gitti. Paylaş otuz beşinci dakika Atletico Madrid tehlikeli geldi. Gallagher'in açtığı ortada kale dibinden Sörloth kafa vuruşu ile topu üstten out'a gönderdi. Paylaş otuz ikinci dakika Atletico Madrid tehlikeli geldi. Llorente'nin verdiği pasta Sorloth oyunu sakinleştirdi. Sağ tarafa dönerek verdiği pasta topla buluşan Baena çektiği şutu Courtois uzaklaştırdı. Paylaş yirmi sekizinci dakika Real Madrid tehlikeli geldi. Real Madrid kontra atak ile rakip sahaya girdi.
Carreras'ın verdiği pasta topla buluşan Rodrigo, ceza sahası içerisine girdi. Kaleyi görür görmez çektiği şut kaleci Oblak son anda uzaklaştırmayı başardı. Paylaş yirminci dakika Atletico Madrid tehlikeli geldi. Llorente'nin açtığı ortaya Sorloth topu out'a gönderdi. Paylaş ikinci dakika maç golle başladı. Real Madrid yaklaşık otuz metreden serbest vuruş kullandı. Topun başına geçen Valverde, kaleye yolladığı füzede top ağlarla buluştu. Real Madrid bir ila sıfır öne geçti. Paylaş birinci dakika maç başladı. Hakem karşılaşmanın ilk düdüğünü çaldı. Paylaş yirmi bölü beş bin yüz sekiz Ocak iki bin yirmi altı Atletico Madrid on biri belli oldu. Oblak, Llorente, Pubill, Hancko, Rüjri, Koke, Gallagher, Baena, Simvan, Alvarez, Sorloth. Paylaş yirmi bölü beş bin sekiz Ocak iki bin yirmi altı Real Madrid on biri belli oldu. Courtois, Valverde, Asensio, Rüdiger, Carreras, Tchouameni, Camavinga, Rodrigo, Bellingham, Gonzalo, Vinicius. Paylaş on dokuz bölü bin altı yüz sekiz Ocak iki bin yirmi altı Atletico Madrid Real Madrid maçı ne zaman, saat kaçta, hangi kanalda? İspanya Süper Kupa yarı finalindeki Atletico Madrid Real Madrid maçı sekiz Ocak Perşembe günü, bugün saat yirmi iki nokta sıfır sıfırda başlayacak. Zorlu karşılaşma S Sport ekranlarından canlı olarak yayınlanacak ve karşılaşmaya dair tüm detaylar fanatik nokta com nokta tr'de olacak. Paylaş on dokuz bölü bin altı yüz sekiz Ocak iki bin yirmi altı Arda Güler oynayacak mı? Muhtemel on birler. Real Madrid'de milli futbolcumuz Arda Güler'in karşılaşmaya yedek kulübesinde başlaması ve sonradan oyuna dahil olması bekleniyor. İki takımın muhtemel on birleri şu şekilde: Atletico Madrid, Oblak, Llorente, Pubill, Le Normand, Hancko, Simvan, Koke, Gallagher, Baena, Sörloth, Julian Alvarez, Real Madrid. Courtois, Valverde, Asensio, Rüdiger, Carreras, Tchouameni, Camavinga, Bellingham, Rodrigo, Vinicius Junior, Mbappe. Paylaş on dokuz bölü bin beş yüz sekiz Ocak iki bin yirmi altı kazanan Barcelona ile karşılaşacak. Suudi Arabistan'ın King Abdullah Stadyumunda oynanacak olan mücadelenin kazananı, finalde Barcelona ile karşılaşacak. Barcelona, yarı finalin diğer ayağında Atletik Bilbao'yu beş ila sıfır mağlup etmişti. Paylaş on dokuz bölü bin üç yüz sekiz Ocak iki bin yirmi altı Simeone ve Alonso karşı karşıya. İspanya Süper Kupa yarı finalinde Diego Simeone'nin ekibi Atletico Madrid ile Xabi Alonso'nun yönetimindeki Real Madrid karşı karşıya geliyor. Paylaş hangi maç hangi kanalda? T V Rehberi.
A B D basını tarih verdi, Trump, Gazze Barış Kurulu'nu duyuracak. Türkiye detayı. Son dakika haberi, A B D merkezli internet sitesi Axios'un Amerikalı yetkililere dayandırdığı haberde planın ikinci aşamasına ilişkin iddialara yer verildi. Buna göre A B D Başkanı Trump'ın plan kapsamında haftaya Gazze Barış Kurulu'nu duyurmasının beklendiğini belirten yetkililer, Trump'ın başkanlık edeceği kurulda yaklaşık on beş ülkeden liderin de yer almasının öngörüldüğünü bildirdi. Bu yapının kurulacak Filistin teknokrat hükümetini ve yeniden inşa sürecini denetleyeceğini ifade eden yetkililer, önemli ülkelere kurula katılmaları için davet yollandığını dile getirdi. Yetkililer, kurula katılması beklenen ülkelerin arasında İngiltere, Almanya, Fransa, İtalya, Suudi Arabistan, Katar, Mısır ve Türkiye'nin bulunduğunu kaydetti. Öte yandan yetkililer, Trump'ın gündeminde yer alan Venezuela ve Rusya-Ukrayna gibi konulardaki gelişmelere bağlı olarak planın şekil değiştirebileceği uyarısında bulundu. Kurulun sahadaki temsilcisinin M L A D E N O V olması bekleniyor. Yetkililer, kurulun sahadaki temsilcisinin eski Birleşmiş Milletler B M, Orta Doğu Barış Süreci Özel Koordinatörü Nikolay Mladenov olacağını belirtti. Mladenov'un hafta içinde İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ve diğer yetkililerle görüşmesinin beklendiği bildirildi. Gazze'de ateşkes ve esir takası anlaşması. A B D Başkanı Donald Trump, dokuz Ekim'de Mısır'da devam eden müzakerelerde İsrail ile Hamas'ın Gazze'de ateşkes planının ilk aşamasını onayladığını duyurmuştu. Müzakerelerin yapıldığı Mısır'da imzalanan anlaşma, İsrail hükümetinin onayıyla on Ekim'de devreye girmişti. İsrail ordusu, Gazze şeridinde varılan ateşkese rağmen hemen her gün çeşitli iddialarla Filistinlilere yönelik saldırılar düzenliyor. İsrail'in Gazze şeridine Ekim iki bin yirmi üçte başladığı saldırılarda hayatını kaybedenlerin sayısının yetmiş bir bin üç yüz doksan bire, yaralıların sayısının ise yüz yetmiş bir bin iki yüz yetmiş dokuza yükseldiği paylaşılmıştı. Halep'teki temizlik harekatı İsrail'i korkuttu, teröristlerin hamisi sahneye çıktı. İsrail Dışişleri Bakanı Gideon Saar, Suriye yönetiminin Halep kentinde terör örgütü P K K, Y P G'ye karşı başlatmayı planladığı askeri operasyonun tehlikeli olduğunu iddia etti. İsrail terör örgütüne kalkan oldu. Saar, A B D merkezli X sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, P K K, Y P G'nin saldırılarının ardından Suriye yönetiminin Halep'te başlatacağını duyurduğu operasyon için üzücü ve tehlikeli ifadelerini kullandı. Tel Aviv, Batı'nın P K K, Y P vefa borcu var. Uluslararası toplumun ve özellikle Batı'nın D E A Ş ile mücadele için P K K, Y P G'ye karşı bir vefa borcu olduğunu öne süren Saar, yeni Suriye'de azınlıklara karşı şiddet ve baskı gösterildiğini iddia etti. Saar, uluslararası toplumun sessiz kalması karşısında Suriye yönetiminin şiddeti artıracağını ileri sürdü.
Günün öne çıkan haberlerini izlediniz. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki haber bülteninde görüşmek üzere.